Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video, yepyeni bir serüvene hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta aşamalı kasacağız. Hemen şöyle yapalım. Şuna tıklayalım. Sizler de isterseniz inşallah, bayağıdır video atamıyorum. Bu okul serüveni falan işte az kaldı bitmesine, bayağıdır bayağı video atmaya çalışacağım. Hemen şöyle LGS'ye girdik falan, çok sıkıntı oldu. <clears throat> Neyse. Bugün aşamalı kasacağız. Ne diyor knockout? Ne alayım? Ne alayım, ne alayım, ne alayım, ne alayım, ne alayım, Leon. Icardi, hadi hadi seç. Mafra. Mafra ne lan? Sen oğlum. Ha, adam ol. <clears throat> Azıcık şeyli olabilir. Bu ne oğlum? Hemen gidelim şuradan. Tamam, ilk gücümüzü aldık. İşte bu kadar. Bu kadar oğlum. Bu kadar lan. Oğlum. <laughs> Bayağı hızlı geldik he. Ah be, bir kere efsanevi versem be. Ah be abi. Neyse, devam kasmaya. Sıcak bölge diyor. Sıcak bölgeden karakter gider. Bence Crow gider burada. Tamam. Adana'ya gidek mi? Kebabından yiyek mi? Şalgamından içek mi? Eli kardeş elek. Gidek gidek gidek. Şimdi Allah internet yapma gözünü seveyim ya. Kasalım şuradan. Kakaraş! Var oynasana! Aa! O adamdaki kostüme bak lan. Abi lan bu. Hayırdır oğlum sen? Lan sesim ne kısılmış vay anasını. Dün akşam halı saha yaptık, ondan birazcık kısık. Abi malı sana diyeceğiz. Diyebilirsin. Oğlum bak benim sıkıntılıyım biraz, bak benim asabımı bozmayın oğlum. Şşş, hayırdır lan? Ağzınıza sıçarım ha. <coughs> Hızlı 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 cin kas. Ah! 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 Neydi lan öyle? Bunda kazandık. Kazanma serimiz devam ediyor. Aha dur. Yok. Ne verecek? Bize verecek. Hemen devam şundan. Bas. Bugün aşamalı, sadece aşamalı kasacağız. Savaş topu melodi olabilir. Evet, melodi olabilir. Edgar da olabilir. Sıkıntılı olacak. Carl da olabilir. Dynamike aldım. Melodi'yi alsak daha mantıklı bu arada. Of. Güzel gidiyoruz, güzel. İnşallah alırız bu maçı da.
Gonna rise to the top, watch my enemies drop.
Hani bu videolar yani 260 aboneyi geçersek böyle kendimi anlatan böyle bir video atacağım.
K-pop don't stop till I reach the top. Worst concert ever.
Ah be aman koyayım ya.
To the fallen star.
Of. Neyse devam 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 devam, sıkıntı yok. Easy. Easy crazy.
Melodians, are you ready to rock?
Allah belanı internet. Kasma götünü seveyim seni.
See you when you grow up.
<laughs> Çok çok şuna şuna şuna. Atabilirim herhalde. Zink. Tamam, çok güzel.
Big shout out to all my melody minions.
Şimdi hücum.
To the fallen star.
Azıcık ya tanrım ya. <clears throat> Bu küfürleri de nereden öğrendim soruyorsunuz ya arkadaşlarım ya.
Gonna rise to the top, watch my enemies drop.
Of. Şeyim böyle maça. Amına ke.
너 누구니? 신인이니?
Amına ke. Amına ke. Gol değil.
가보자고.
Hadi Jaco. Benim oğlum yetimdir.
Koş la koş la koş koş. Amına ki.
Dress to impress.
Kozik kozik ya tanım ya.
Melodious.
Hadi oğlum vur ultiyle. <gasps> Nihat gol. Hadi oğlum. Gol. İşte bu. Kakalayanzi. Çok iyi gidiyoruz ha. 1000 geldi. Uhuhu. Hadi bakalım açalım. 1000 altın buradan geldi. Buradan şey de geldi. Allah belanı yanlışlıkla açtım ya. Hemen elmasımızı da alalım. Çok güzel. Şimdi buradan hemen kataloğa girelim. Bir tane kostüm alalım. Bakalım nasıl kostümler varmış bugün. Ay. Kadar mı pahalı be abi? Neyse katalog. Şimdi enderlikten kalan bir kostüm var mı? Bir sürü varmış anasını. Bu ne be? Bir sürü değil ya. Bir sürü. Heh. Ne alalım? Ne alalım? Ne alalım? Ne alalım? Siz mi seçin yoksa ben mi seçeyim hemen şuradan ya? Bibi'nin Lollipop Bibi güzel bir karakter ya. Alsam mı acaba Lollipop Bibi? Lollipop Bibi, Lollipop Bibi, Lollipop alsam mı acaba? Çok güzel de güzel bir karakter. Çok da güzel bir karakter. <clears throat> Alsam mı acaba? Arkadaşlar ben asansör, arkadaşlar ben asansör tamircisi olmak istiyorum. Asansör tamircisi olmak. Ne alsam mı acaba? Alıyorum bak. Alıyorum bak. Aldım gitti. O çok güzel bir oynayacağım bu maçta. Şimdi seç hemen bir şık. Şık. Benim sevdiğim bir karakterden ama Crow bir başka. Nerede bir ha bunlar burada. Zombi Bibi var aslında ama daha güzel olur. Tatlış abicim, tatlış olacak. Ne geldi? Knockout geldi. Buradan Bibi ile güzel bir şekilde oynayabiliriz ama Bibi inşallah var. Ben seç Bibi. Hadi. Bo. O Bo'nun bende çok güzel bir şey kostümü var abi. Firavun Bo. Hadi lan. Al. Boyun devrilsin. Ha. Oo, Hammer aldı. Neyse. Şimdi karşımıza kimler gelecek acaba? Ya bu şeylerden bir tane kostüm bile vermedi bana ya. Bir tane kostüm verse zaten kurtulduk biz kardeş. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Neyse, sağlık var, sağlık var. Sağlık Allah belanı, sağlık lisesi. İlk maçı aldı adamlar ya. Vay anasını satayım.
Oğlum neden bunlar çok iyi oynuyor ya? Allah Allah. Bibi bye bye, Allah belanızı. Lan daha bronz nasıl maç kaybedebiliyoruz anlamadım ki.
Somebody order a knuckle sandwich?
Ödül avın elmas kapmacayı sevmiyorum ama ya. Vallahi sevmiyorum, billahi sevmiyorum ya. Bu renk başka. Var mı arttıran? Var mı arttıran? Evet. 19 8 7 6 5 4 3 2 1 0 satıyorum. Sat sat sattım abi. Güzel kostüm ya abi. Çok güzel bir kostüm.
Live strong as the mountains.
Neyse.
I've got the recipe for destruction.
I am one with nature.
Ağzınıza sıçayım sizin be.
We must fight for peace.
Allah şak burada ya. Şak bir yürü git. Adamlar 5 oldu, biz bir bit mi yapamadık ya. Öldürün şunu, öldürün artık. Adama bak ya. Bunu da kaybedeceğiz.
There is much to learn.
Çünkü <coughs> iyi karakter seçimi yapamıyoruz.
Strong as the mountains.
Boyu seçelim dedik, yarrak gibi oynadık. Ay öldüreyim ya. Neyse devam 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 devam. Hadi son maç, son maç, son maç. Hadi oğlum. Bu maçı kazanalım. Son maç. Ya yine mi ya? Ya sıçarım abi ya.
Crow. Ya Strime keşi ya. Bir maç kazanamadık. Bunlar kesin bot. Zero bot.
I'm a cool cat.
Zero. Ama kayıkat. Az kuzuciyattanim baba tanim riyattanim. <clears throat> Abi kürsünüz diyenler o. Elhamdülillah Türk'üm kardeşim. Allah'ım Allah'ım. Sen benim dukamı Jesse. Duka ne demek biliyorsanız. Duka. Trakyalılar bilir sadece. Üf be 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 be. Hayır oğlum.
I'm a cool cat.
Öldü. Oy sevdam dağlara mı çıkarsın? Oy sevdam yollara mı düşersin? Oy sevdam yollara çıkarsın?
I'm a cool cat.
Oy oy. Ah, ne? Ah, ah! Abi dur abi. Abi geldiler abi. Abi. Lan Bibi nasıl söyleyebiliyorsun? Aman aman aman. Ay Allah. Kaç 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 kaç. Gel buraya gel buraya gel. Sen niye saldırıyorsun sen, salak mısın? Spastik misin oğlum sen? Allah Allah. Oh be sonunda. Allah telefon düştü. Allah Allah. Son bir maçta atsak mı acaba ya? Son bir maçta atsak mı acaba? Hadi atalım. Maç başladı, hadi bakalım.
Technology wins.
Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum. Şu maçı da kazanalım. Oğlum adamlara bak. Miko ya, Miko'yu sevmiyorum. Edgar gibi yemin ediyorum ha.
Technology wins.
Technology wins.
Çok iyi ilerliyoruz, hadi oğlum. Öldü. Hadi oğlum. Çok iyisiniz be. Ah be Jesse, ah be Jesse be. Öldü öldü öldü. Akarış. Tamam. Bu Miko sayesinde kazanacağız bu arada. Bak biri bir şarjım. Of. İşte bu. <coughs>
Bronze 2.
Hadi oğlum be, bir tane kostüm var. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle Brawl Stars videosu yani siz sonra like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Buradan da bizim club'a gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay amigos.